Aa, kubuz. Abi hiç bak, hiç bulaşma ona. Ona hiç bulaşma. Yanarsın. Çatı mı yaptı o eleman ya acaba? Ya ne oluyor lan? Kanka yok. Yok ya Q, Q B <laughs> Hani yedi mermi fazla ya birini öldürmek için. Vallahi yoruyor ya yedi mermi de. Roket mi var lan bunda? Niye kaçtı lan o? Ay. <laughs> Ayıp ettim çocuğa. Bill Zane Prime ile üçüncü ayını kutluyor. Hoş geldin kardeşim. Selamlar. Merhabalar. Kutlu olsun üçüncü ayımız. Kral eyvallah. I'm gonna love you forever. Abi şu silahı değiştireyim ne olur ya. Kulaklarım tırmalanıyor ben bu silahla sıkarken.
Yeniden güncellemesi geldi abi. Geldi bir şeyler ya. P U B G getirdi bir şeyler kral. Abi e, e, M dördün sesine hazır mıyız abi? M dördün yeni sesi. Hazır ol. Geliyor şimdi sprey. Sprey geliyor. Aa, Beryl buldum. Aa, Beryl buldum. Dur bak. Ya alıştı sanki ya kulağım. Ah be oğlum be. Alta indi. Aşağı atsaydım öl-, öldüydü ya. Aa, biri öldürdü lan sanki onu. Ya pompalı olunca bak, elinde pompalı olunca bir özgüven oluyor ya. Ya bunu di-, dile getirip herkese öğretmek istemi-, <laughs> istemiyordum ama artık öğrendiniz abi. Excel, Excel Prime ile destekliyor ve işte Rebecca. İkinci ayını kutluyor Prime ile, hoş geldiniz. Hoş geldin Şemus. Kanka çıkmaz ya. Bu saatlerde hile saatleri. Ranked dönmez ya. Gece belki yani. Ben kafa yemeye devam abi. yirmi saat solo atıp çı-, çıldıracağım. Bunun en verimli ve en keyifli şekli bu. Tutamaç vardı, almadım değil mi ben? Speed Crow o, o, o mu aldı kilo orada? Yok, kilo almamış hala. Hayır, tutamaç yok ya, ölüm ya. Neyse dur şuna geçelim de. Keyfimiz yerine gelsin.
Jammer pack almadım mı ya? Neyse birazdan alırım. Alan. Lan. Oğlum şansa bak ya, iyi yakaladım çocuğu. Ama zaten safe North'taydı ya. Doğru koşmuşum istemeden. Safe'in burada olduğunu bilseydim de yine böyle koşardım. Jammer pack alabiliyor muyum? Alabiliyorum. üç beş boost eksikti. Onları da doldurduk. Helal lan bize. Adam mı gördüm lan orada? Görmemişim. Adam mı duydum lan oradan? Kapasite düşüyor. Valla e, kapasite ne kadar düşüyor? Şurada bir ya iki bombalık falan yer düşüyor. Onunla da ya şu anki ben e, inventörümden memnunum ya. Baksana. üç tane smoke alabilmişim. Onu iki yaparız. Sanhok'ta çok fazla smoke kullanmıyoruz ne de olsa. Ee, onun yerine bir tane daha el bombası sıkıştırırım. yüz, yüz kırk mermim var cepte. Bence gayet iyi ya şu anki inventörü şekli. İşte şırıngayı basacağız zaten birazdan. Şırıngadan kurtulacağız. Bence yeterli yani. Yani gazdan koruma olayı çok iyi. Çünkü demin ee, safe'e safe'de değildim. Adamla fightladım. Canım azaldı. Ve can basabildim yani. Can gitmeden can basabildin. O yüzden ben okeyim ya. Bunu kullanırım yani. İş yapar. Lan lan. Oğlum ne o ne oldu lan? Nasıl bende kalmadı o? Lan insan bir asist mas bir şey verdi bari. Ha yakalayamıyorum ya. Öyle bir timingli koşuyoruz ki elemanla. Hay ananı. Ne oluyor lan? Anladım abi, yine sanoklanıyoruz ya. Allah'ın kasvetli oyunu.
Ya bootcamp falan mükemmel de çıktın mı bootcamp'ten bunlarla uğraşıyorsun ya. Bak harbi diyorum, bootcamp'te yedi kill aldım. Çıktıktan sonra oyun ne kadar zorlaşıyor. Ah be oğlum be. Ah be oğlum be. Ne? Azıcık sabit lootla ya. Yok ölmez o. Aa niye çıkmadı lan oraya? Bence burada oynamak güzel yani. Şu fight'ı hızlandırabilir miyiz diye düşünüyorum da. Bomba mı atıyor lan? Pardon, sapık mısın sen ya? Hey man. A K mermilerin hepsini çekmişler ya. Bize de bırakın oğlum azıcık. Azıcık biz de alak. Biz de nasiplenelim. Aha. Ay yapma. Oğlum incecik bir ağacımız var bizim. Aa ben ya ben kimi öldürdüm? Güzel bomba bence. Vallahi mükemmel bombaydı var ya. Nasıl öldürmüyor bilmiyorum ama. Mesela şimdi benim bu Jammerhead'im olduğu için buradan kurtulabileceğim.
Ya da kurtulamayacağız. Bak dedim mi? Etti. Gazdayız artık. Aldık ya sollu. Yüksek ihtimalle önüme koşmaya çalışacak da bir tık daha önce koşuyorum sanki ondan. Bir tık ya. Çok çok ufak bir tık daha önce koşuyorum. Bu holdlayacak beni ya. Abi arkalandı sanırım. İnşallah. Allah arkalandı. Za öldüreceğim ayağına, öldü ya çocuk. Kıyamam ya. O ölmemiş lan. O öldürmüş. Ee, bandajla doldururuz herhalde. İşe yarıyor yani. Baksana mesela şu an gazla sıkıştım. Ne oluyor lan, patlamayacak değil mi bu? <laughs> O neydi lan? Ya sen koşacaksın ki ben şimdi ben senin önünü tıkadım, hadi bakayım. Ne oluyor oğlum lan, bittin altı üstü. En solda almak isteyecek şimdi de o. Bu sefer ben onun önünü tıkayacağım. Hadi yallah koçum. Ee, Zence iki K Prime ile abone oluyor. Kardeşim hoş geldin. Zence iki K. Merhabalar. Bu ne oğlum, kırıldı bu çanta abi. Oğlum ne smoke kaldı ne bir şey. Bana bu çantadan bir tane daha lazım. İşe yaradı çünkü baya. Şurada camper ölmemiz yok mu? İyi. on bir Allah. İyi, on bir kill. Güzel. Geriye kalan herkes ben vurduğumu düşünürsek eğer. Cicimen.
Aha yine buldum ha o çantadan. Helal lan bana. West iki temiz alırım. A K iki. Ya bir de şey var hani arkayı kontrol etmemiz gerekiyor. Bak mesela adam iniyor buradan, gördün mü? Hadi lan. Ne yapıyorum? iki x'i takmamanın zararı. Çanta nasıl kırılıyor? Abi eğer çantanın içerisinde çok eşya doldurursan altı da patlıyor. Deliniyor altı. Eşyaların yere düşüyor. Pıs pıs pıs. Buradan geçiş yok mu? Oğlum ben istediğim gibi gazdan koşarım ki. Bu çok büyük bir avantaj. Hani mesela pozisyonum yok koşacak. Gaza girerim. Gazdan koşarım. Helal lan bana. Oğlum tam airdrop atmanıza gerek yok ya P U B G Bey. Teşekkür ederim. Aa bu arada burada yılan vardır ya. Net şu odunların içerisine girmişlerdir. dokuz alarm var zaten. dokuz alarm bir de sağ taraf da doludur bence. Ya ama kimin umurunda. Ben airdrop'uma bakarım aga. Ver abi Groza'yı. Eee kıyak. Ama kimse bakmıyor buraya. Ne güzel lan. Oğlum airdrop düşüyor. Kimse bakmıyor. Ben burada açık alanda koşturabiliyorum. Ne kadar şans. Ya bunların hepsi şans aslında. Ya şu anda elli kere ölmüş olmam lazım. Çanta gitti. Ananı avradını. Tabii ben unuttum çantanın gittiğini. Ey cici man. Böyle salaklık etmeyin abi. Bunlar size ders olsun.
Benim doğruları örnek alın, yanlışlardan ders çıkartın işte. <laughs> Ben buraya atacağım bunu ya. Peki abi. Öyle olsun o zaman. Yandı mı lan? Lan? İçerisi boş olamaz ya. Dur bakayım. Selamünaleyküm. Abi çok kötü yerde bitiriyorsun sen bu oyunu ama P U B G ya. Bu airdrop alınmıştır. Bura ama çok kötü ya. Ya bu evlerin içinde bir camper'a ya ölmeyelim. Böyle bitmesin bu hikayenin sonu. <laughs> Ya böyle bitmesin dedim de. Anladım abi. Reload'a falan bastım ya. Tam o sırada timing dedi adam. Eh cicimen. Çok şanslıydı var ya. Hani böyle harbiden üç dört defa böyle şansına ölmedi yani. Ama eninde sonunda ey cicimen. Aa, el bombası var lan. Bir şey mi oldu? Ha. Abi şimdi Jammer Pack olacaktı burada var ya. Öf, terör estiriyordum ya. Akılsız başın cezasını ananı avradını. Yahu bir de sprey kesmiyor ya. Böyle ödümü öldüreceğim mi sen beni gerçekte ya? Ödüm koptu lan. <laughs> Oğlum ben harbiden kafayı yedim. Aa!
<laughs> Tertemiz delirdik. Çok iyi ya. Al benzin. Atamadım. O neymiş öyle? O neymiş öyle? O neymiş öyle? Allah'ım yerlerde sürünüyorum şu an. Böyle bir sprey yok. Abi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumları ve like'ları unutmayın lütfen. Ve P U B G nokta com'dan desteklerseniz çok sevinirim. Ayrıca Twitch Prime kanalda bedava. G G.